Kıymetli dostlar, Kâbe-i Muazzama'nın etrafını çevreleyen revaklara Osmanlı revakları deniliyor. Bu Osmanlı revakları acaba eksik midir ki bu tarafta baktığımızda revaklar yok. Burada bakın başlıyor. Buradan devam ediyor. Kâbe'nin arkasında karşıda bitiyor. Neden bu şekildedir? Eskiden aslında tamamen Kâbe'nin etrafını çepeçevre kuşatıyordu bir altın bilezik gibi. Kıymetli dostlar, bu revaklar, Osmanlı revakları denilen bu revaklar Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu ikinci Selim zamanında Mimar Sinan'ın projesiyle yapılmıştı. bin beş yüz yetmiş altı üçüncü Murat zamanında tamamlanmıştı. Üzerlerinde küçük soğan kubbelerin olduğu bu revaklar iki bin on bir yılında tavaf alanını genişletme düşüncesiyle sökülmüştü. Hatta tartışmalar oldu. Bu revaklar yıkılıyor mu? Osmanlı revakları tamamen yok ediliyor mu şeklinde. Türkiye'nin de müdahalesiyle bu revaklar değerli dostlar söküldü, parça parça numaralandırıldı ve sonrasında iki bin on yedide bu revaklar monte edildi. Fakat revaklar geriye alındığı için on beş metre kadar tavaf alanı geriye alındığı için, genişletildiği için revakların tamamı Kâbe'nin etrafını kuşatmaya yetmedi. O yüzden bakın karşı tarafta revaklar başlıyor. Bu şekilde Kâbe'nin etrafını kuşatıyor ve bu, burada değerli dostlar revaklar bitmiş oluyor. Yoksa revaklar eksik değil, eksik monte edilmiş değil ama şu anki Kâbe'nin alanı, metaf alanı genişlemiş olduğu için etrafını kuşatmaya yetmemiş vaziyette.